Afrika'nın kalbinde, öğlen güneşinin altında yaşam ve ölüm dansı başlar. Uçsuz bucaksız savananın sarı otları arasında bir dişi aslan avını gözlemektedir. Sadece kulakları ve keskin gözleri yaklaşan kaderin habercisidir. Biraz ileride masum bir antilop sürüsü, dünyanın en yırtıcı avcılarından birinin gözetiminde olduğundan habersiz, sakince otlamaktadır. Aslan her kasını gererek vücudunu yere yapıştırır ve avına doğru sessiz adımlarla süzülür. Her hareket binlerce yıllık avcılık içgüdüsünün bir yansımasıdır. Ancak rüzgarın aniden yön değiştirmesiyle havadaki koku değişir. Antilop tehlikeyi sezer, başını kaldırır ve kulaklarını diker. Savanadaki sessizlik yerini gerilim dolu bir bekleyişe bırakır. Aniden aslan patlayıcı bir güçle ileri fırlar. Toz ve toprak havaya karışırken antilop can havliyle kaçmaya başlar.